Merhabalar, İran'dan Notlar adlı program serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün İran'ı konuşacağız tabii ki ama İran'ın en gündemin en yoğun, en merak edilen, en canlı olayıyla ilgili konuşacağız. İsrail-Filistin savaşı, İsrail-Hamas çatışmaları, çokça tartışılan bir durum var. İran'ın bu çatışmalardaki konumu, bu çatışmalar, bu savaş İran'a sıçrayacak mı? İran müdahil olacak mı? Olayın bu yönünü konuşacağız. Cemalettin Taşken'le konuşacağız her zamanki gibi İran uzmanı. Merhaba Cemalettin.
Merhaba Mehmet Bey.
Hemen sıcak bir gelişmeyi sorarak başlayayım. Amerika ile İran'ın karşılıklı açıklamaları vardı bölgedeki bu gerilimle ilgili. Bugün Amerika İran'ın Suriye'deki uzantılarını, vekil güçlerini vurdu. Bununla nasıl bir mesaj vermek istedi Amerika?
Evet, 17 Ekim'de İran'ın bölgedeki proxy güçleri diyebileceğimiz Suriye ve Irak'taki güçleri aracılığıyla Amerika'nın bölgedeki varlığına dair, varlığına yönelik birkaç saldırı olmuştu. Ben son buraya başlamadan önce İran basınına bakmıştım. İsterseniz paylaşayım. İran Dışişleri Bakanı Hasan Emir Abdullahian'ın bununla alakalı bir açıklaması olmuştu. Kendisi şöyle dedi, eğer dedi bölgedeki, eğer Gazze'deki gerilim düşürülmezse bölgedeki Amerikan varlığı güvende olmayacak. Yani bölgedeki bölgeden kastı Suriye ve Irak'taki büyük ihtimal oradaki uzantılarını kastetti İran. Bu açıklamanın ardından bugün Amerika bölgedeki İran varlıklarına, İran uzantılarına karşı bir hava saldırısı düzenledi. Daha önceden Amerikalı birkaç asker yaralanmıştı. 17 Ekim'de İran'la bağlantılı olan olduğu düşünülen proxy güçlerin Amerika varlıklarına yönelik saldırısı sonucu. Bugün böyle bir karşılıklı bir düello şeklinde kısa saldırılar görüyoruz biz. Bunun aslında bölgedeki gerilimin, Hamas-İsrail geriliminin aslında İran tarafından bölgeye yayılma çabaları olarak görebiliriz. Bu Amerika için de geçerli aynı zamanda. İran'ın bölgedeki varlığını, dahil olma olasılığını biraz daha frenleme çabası olarak okunabilir bundan sonra.
Tabii ki bu gelecekte gerilimin daha olası tırmanma ihtimalini de yükselten bir şey. Çünkü karşılıklı restleşmeler, açıklamalar devam ediyor. Burada söz konusu olan şey her iki tarafında ne kadar ileriye gideceği önemli aslında.
İran direkt müdahil olur mu?
Direkt müdahil olması aslında olmasa bile şimdi şöyle, ben bu noktada eski İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'in bir açıklamasıyla başlamak istiyorum. Kendisi diyor ki Cevat Zarif'in bu nükleer müzakereler esnasında böyle bir tavrı vardı kendisinin. İran'ın dahil olup olmayacağına dair duruşunu anlatması açısından çok önemli bir söz. O yüzden buradan başlamak istiyorum müsaadenizle. Şöyle diyor Cevat Zarif, uluslararası denklemlerde ya masaya oturursun ya da masanın üzerinde olursun. Üçüncü bir seçenek yoktur. Yani işlerin siz olmadan yürümesine izin vermemelisiniz diyor İran. Yani bu bölgedeki gerilimin adlandırılması adına. Bu aslında İran rejiminin uluslararası sahnedeki ve özellikle Arapçası Gıtalül Gazze dedikleri bu Gazze şeridinin de Filistin ve İsrail tarafları arasında bir savaşın yaşandığı bölgesel sahnedeki tüm olaylara ilişkin bize ipuçları veriyor İran'ın bu duruşu. Yani sizin sorunuza cevaben. Yani İran'ın ne savaşın dışında ne de savaşın ana bölgesinde den uzak kalacağını biz söyleyebiliriz. İkisinde de İran'ın varlığından söz edebiliriz. Bu savaştan uzak durması İran'ın bölgedeki varlığına, varlığının mantığına aykırı bir şey. Çünkü ben daha çok birkaç süre önce İran'daki bir think tank'te çalışan bir arkadaşıma sormuştum. Bir önceki başka bir gerilimle alakalı hatırlarsınız. Tahran'ın Körfez sularında bir ABD uçak gemisinin fotoğraflarını yayınlaması sonucu bir gerilim çıkmıştı. Nisan 2007'de olması lazım. Oradaki bir görevli bu olayın üzerine bana şunu söyledi. Biz aslında burada Amerikan zulmüne karşı koymak için buradayız ve esasen biz İsrail putunu kırmak istiyoruz gibi bir açıklaması olmuştu bunun. Bu aslında İran'ın bölgeye dair duruşunu bize çok iyi anlatan bir yaklaşım. Yani hem Gazze şeridinde olup bitenler, hem Hamas-İsrail arasındaki gerilimi, İran'ın bakış açısı ve İran ve Tahran'ın İsrail'i ve İran'ı nasıl konumlandırdığını, nasıl yaklaştığını, işte İsrail ve Amerika'ya nasıl yaklaştığını en iyi nişanesi aslında. Çünkü biz aslında şöyle bir durumdayız Mehmet Bey. Ben aslında bir şey daha paylaşmak istiyorum.
İsrail'in aslında İsrail'deki yaşanılan askeri gerileme tüm beklentilerin üzerinde, yani bu İran'ın da beklemediği bir şey aslında. O kadar ki yani İsrail liderliği, Netanyahu etrafında toplanan İsrail liderliği 7 Ekim'den bu yana bu şoku atlatamadı. Haaretz'te çıkan bir yazı var. Onu hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Buradaki yazıdaki içerik gerçekten İsrail'in duruşunu şu an görüyor musunuz yazıyı Mehmet Bey?
Evet. Hı.
Burada Haaretz'te çıkan bir yazı, yazıda şöyle diyor, tercümesine yardımcı olayım. İsrail'de olup bitenler, son Hamas'ın saldırısı dolmuş bir barajın patlaması gibiydi. Bu İsrail siyasetinin geleceğini, Netanyahu'nun geleceğini ve bölgenin geleceğini etkileyecek bir saldırıydı. Eğer Netanyahu bu süreci iyi yönetemezse, İsrail'deki politik elitler bu süreçte Netanyahu'nun yanında olmazsa bu süreç İsrail açısından zor atlatılacak bir süreç diyor. Bu şu açıdan önemli. Ben hani burada her iki tarafın olaya yaklaşımı ve İran'ın İsrail'in şu anki durumunu çok iyi analiz ettiğini ve İsrail'i nereye konumlandırması gerektiğini uluslararası toplum tarafından anlaşılması gerektiği bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Özellikle askeri kurum ve İsrail toplumu arasında kurum içinde ve kurumun askeri ve siyasi liderliğinin mekanizmanın, ikili ilişkilerin çöktüğü bir dönemde ve bu güvenin kurulup kurulamayacağının İsrail basını tarafından Haaretz gibi daha duyarlı, daha saygı duyulu basın tarafından sorgulandığı bir dönemde bunu İran çöküş olarak görüyor ve tam aradığı şey olarak karşısına çıkıyor İsrail'deki bu durum. Çünkü bunu
Peki ne yapacak o zaman? Yani İran'ın askeri gücünün zayıfladığını, zayıf durumda olduğunu anlayan İran nasıl bir yol haritası izleyecek?
İsrail'in, evet, işte onu hani biraz temellendirmeye çalışayım. Hamas hareketinin Tahran'la işbirliği içinde olsun ya da olmasın gerçekleştirdiği bir operasyon aslında Tahran'ın aradığı bir şey olabilir bu dönemde. Nitekim az önce de bahsettiğim eski Dışişleri Bakanı Zarif'in ifadesiyle İran'ın bölgenin geleceğine dair herhangi bir müzakere masasında bir koltuk edinmesini sağladı. Yani bu bir müzakereye giden bir süreç, savaştan öte müzakereye giden bir süreçse eğer, İran'ın burada artık bu müzakere masasında oturabileceği bir koltuk var ve onu İsrail'in bölgedeki rolünün yükselişine nasıl ve hangi yolla karşı çıkacağını düşüneceği bir fırsat aralığı olarak görüyor mesela. İsrail'in sahip olduğu rolü mesela Azerbaycan Cumhuriyeti'ni dikkate alalım.
İran'ın en yakın konumda olup onu çevreleyen ve aslında stratejik çıkarlarını tehdit eden bazı ülkelerle kurduğu ittifaklar yoluyla askeri ve güvenlik düzeyde gerekse Tel Aviv'in birkaç Arap ülkesiyle imzaladığı anlaşmalar diyelim, Suudi Arabistan ve İsrail arasındaki yakınlaşma, bu İran'ı buna zorlayacak dengelerin aslında değiştiği bir dönem. İsrail o yüzden, İran o yüzden bu gerilimin bir parçası olmak zorunda, her ne kadar resmi söylemlerle bundan uzak dursa da. Tahran'ın bu gerilimdeki, yani karşı tarafı olarak düşünün, diğer tarafı İsrail ve Batı olarak düşündüğünüzde masanın bu tarafında İsrail'in, Tahran'ın liderliği açısından masadaki bu koltuğu sağlam tutacak şey, yani biraz daha sembolize ederek anlatmaya çalışıyorum. Tahran'ın koltuğunu sağlam tutacak şey Gazze'de İsrail ile Hamas arasında yaşanan savaşta olası bir ateşkesin veya askeri operasyonlara son verilmenin yolunu açabilecek bir anlaşmaya varmak üzere baskı oluşturmasıdır. Yani Tahran'ın eğer olası bir anlaşmada kendisine bir müzakere masası kurması ve bu masada yer alması gerektiği görüşü hakim şu an İran basınında da, özellikle muhafazakarların ben hakim olduğu basını takip ediyorum şu an İran'da. Onların aslında bir olası bir müzakere olması durumunda Tahran'ın müzakerenin bir kısmında olması gerektiğini, savaş olmasa bile, yani başka hani ihtimaller üzerinden gittiğimizi varsayalım. Savaş durumunda da barış durumunda da az önce hani Cevat Zarif'in de çizdiği o rota üzerine konuşuyorum. Hem savaş durumunda hem barış durumunda Tahran'ın bu olayda olması gerektiğini düşünüyor İran basını ve İran siyasi elitleri ve yani Hamas'ın müttefiki olarak Filistin meselesinin olası herhangi bir çözümünden olası bir çözümde masada olunmasının gerekliliğinin altını çiziyor.
Yani şunu diyebilir miyiz? İran askeri bir müdahalede bulunma, İran'ın askeri bir müdahalede bulunma ihtimali zayıf. Fakat şu anda eli stratejik ve diplomatik olarak güçlendi. O yüzden diplomasiye oynayacak mı?
Bundan sonra olası diplomasi eğer olasılıklar üzerinden gidebiliriz. Burada hani kesin bir şey söylemek gerçekten zor. Çünkü ajandalarında neler olduğunu biz tahminler üzerinden söyleyebiliyoruz. Çok da böyle uçarı tahminlerden uzak durmak kaydıyla Tahran'ın bu daha önce attığı adımları ve olası adımları üzerinden daha sağlıklı bir yorum yapabiliriz. Dediğiniz nokta çok doğru. Eğer bir askeri yeteneklerinin zayıfladığı bir dönemde, hele bu dönemde Batı yaptırımları karşısında aslında askeri olarak da çok maddi desteğinin olmadığı bir dönemde veya uluslararası parasının bloke olduğu bir dönemde daha çok stratejik olarak askeri bir takım askeri girişimler üzerinden olası bir müzakerede elini güçlü tutmaya çalışıyor. İran müzakere masasında olmaya çalışıyor diyebiliriz. Nitekim
Nasıl, ne tür bir askeri girişimler, buna şey diyebilir miyiz? Hem biz daha önceki yayınlarda konuşmuştuk hem de bu bölge uzmanları tarafından da dile getirilen bir şey var.
az önce işte bahsettim.
Vekalet savaşları olabilir. Yani proxy güçler üzerinden vekalet savaşları. Direkt İran İsrail'e, İran Amerika'ya saldırmaz ama vekalet güçler üzerinden bir çatışma olabilir. Böyle bir ihtimal mi var?
Bu güçlü bir ihtimal aslında Mehmet Bey sizin dediğiniz. Çünkü İran yönetimi, yani kendi İran'ın müesses nizamı ve beraberindeki askeri kurumları olayları daha da tırmandırmayı istemeyebilir bundan sonra. Yani vekalet savaşları üzerinden oradaki varlığını karşı tarafa duyurmak bir tarafa dursun. Onun yanı sıra gerçek kurumlar aracılığıyla da diğer yandan müzakere masasını ve gerilimi daha da düşürmeyi takip edebilir. Nitekim bu ateş ve savaş dairesinin Gazze cephesinin yanı sıra bölgedeki başka taraflara doğru genişlemesini de kapı açar. Mesela Hizbullah'ı da bu olaya dahil edebilir ki bu böyle bir durumda İran da bundan uzak kalamaz eğer askeri operasyon konuşulması, operasyon olasılığı durumunda. Nitekim İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian'ın da çizdiği dışişleri denklemi bununla alakalı. Belki de İran savaş dairesini genişletmeme ve vardığı seviyeyi durdurmaya çalışmayı deniyor şu an mesela. Çünkü Abdullahian'ın Gazze düştüğünde ve Hamas'ın işi bittiğinde İran'daki o güçlü dengeleri de artık İsrail karşıtlığında, Batı karşıtlığında yeteri derecede yüksek sesten dillendiremeyeceği bir döneme evrilebilir. Bu da İran'ın bölgedeki varlığını söylem bazında hem de eylem bazındaki varlığını tehdit edebilir. Bu daha çok İran din liderinin de aslında görüşü bu yönde. 2012 yılında çizdiği denkleme de çok benziyor. Mesela Şam'ı hatırlayalım.
Hamaney mi?
Şam'ı ve Suriye'deki gerilimi hatırlayalım. Şam'ı savunmanın Tahran'ı savunmak olduğunu söylüyordu İran dini lideri ve Şam'ın düşmesi halinde Tahran'ın da savunulamayacağını düşünüyordu. Ve İran'ın Şam rejiminin lehine askeri olarak müdahale etmesine zemin hazırlamıştı bu söylem. Yani şunu söylemek istiyorum Mehmet Bey. İran önce söylem bazında olayları analiz etme konusunda bence maharetli. Burada eğer Gazze'nin yok olması durumunda, yani Gazze'nin düşmesi durumunda Tahran'a direkt bir tehdidin olabileceğini algılayabilir. Çünkü o da İran'ın dış işlerindeki, dış politikadaki önemli donelerinden birisi Gazze ve bunun yok olması demek aynı zamanda. Bunun olmaması Bunun olması bir ihtimal. Diğer ihtimal de İsrail'in ve Amerika'nın biraz daha frene basması olasılığı karşısında İran'ın Gazze üzerinden yeni bir müzakere masası oluşturabileceği. Çünkü İran artık 45 yıldan bu yana Batı yaptırımları altında ve özellikle son 15-20 yılda özellikle Batı ile ciddi bir müzakere süreci başlattı ve bir müzakere tecrübesi kazandı. Belki ben şunu düşünüyorum tahmini olarak. Eğer çatışma olmaması durumunda bir barış süreci olacaksa İran bu masada da yer almak istediği için bugün savaşın bir parçası olmak istiyor olabilir. Savaşın genişlemesine de, kısmen genişlemesine de çanak tutuyor olabilir. Ben bunun yüksek bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Yani savaşı genişletebilir. Tekrar tam tersi bir olayda müzakereyle.
Bu uzun açıklamalarından hocam, bu uzun açıklamalarından ben şunu anladım. Doğru muyum? Yanlışsam düzelt. İran proxy güçlerle, vekalet güçlerle çatışmayı zaten çatışmalara bir şekilde müdahil oluyor, oldu, olacak. Bu zaten kaçınılmaz. Fakat İran artık eli de diplomatik olarak güçlendiği için bir yandan da bir masa kurulmasını istiyor. Vekalet güçleriyle çatışmayı büyütecek ki barış masasında onun da eli güçlü olsun.
Kesinlikle o kadar güzel tarif ettiniz ki gerçekten hani önce proxy güçleriyle dediğiniz gibi artık tekrarlamanın bir mantığı yok.
Böyle bir politika mı isteyecek?
İran hem olası savaş durumunda ya da olası barış durumunda da masanın bir tarafında olmak istiyor. Dolayısıyla ilk başta resmi açıklamalardan uzak durmasının sebebi de bu zaten. Hem böyle bir ciddi bir bununla alakalı savaş ne kadar devam ederse etsin, gerilim ne kadar devam ederse etsin, buna yönelik bu süreçle paralel bir yol haritasının belirlediğini düşünüyorum Tahran'ın. Buradaki siyasi aklın buna göre bir konum aldığını düşünüyorum. Biz bunu şuradan anlıyoruz. Az önce gösterdiğim Emir Abdullahiyan'ın açıklamalarından anlıyoruz. Eğer Gazze'de gerilim düşürülmezse Amerika bölgede güvende olmayacak. Kastı buradaki vekalet savaşlarının devam edebileceği, barış olası müzakere durumunda da İran'ın gene masada olmak istediği ve bunu başarabilecek seviyede olduğunun bir işareti olarak görüyorum. Bu Dışişleri Bakanı'nın açıklamasını.
Peki bu vekil güçler Hizbullah, Hamas ve başka kim diyebiliriz?
Vekil güçler yani Irak'taki Haşdi Şabi grupları, Suriye'deki ona benzer gruplar ve bölgedeki İran'ın dış operasyonlar birimine bakan Kudüs gücü Tugayları ki Kudüs gücü orada bölgede, Haşdi Şabi İran kontrolünde bir grup Irak'ta, Suriye'de gene Esed rejimi ve onun destekçilerine yakın gruplar, İran'ın oradaki proxy güçleri ve biraz daha önceki programlarda bahsettiğimiz o Şii ihlalinin devamındaki esas olayın ana karakterlerinden birisi Hizbullah ve onun genel sekreteri Hasan Nasrallah ki Hizbullah'ı biz İran'dan ayrı düşünemeyiz. Eğer daha önce de bahsetmiştim. Bugün Hizbullah'tan İsrail'e yönelik bir saldırı olma olasılığında bunun Lübnan adına yapıldığını söyleyemeyiz. İran adına yapıldığını söyleyebiliriz ama. Buradaki anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani Hamas bölgedeki şu anki ana karakter Hamas. İran'ın bölgedeki müttefiki olarak. Bunu koruma ve destek sağlamaya çalışırken bu ekseni de Tahran kendi liderliğinde Beyrut'a doğru genişletirse, Beyrut'un güney banliyösündeki liderliği ve oradaki Lübnanlı Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah bu savaşı çekilmek, yani bu savaşın dışında kalmak veya Lübnan cephesi açmamak için kendilerine azami düzeyde hakim oldular bu ana kadar. İran'dan işaret beklediler ama İran bunu o kadar genişletmek istemedi. Çünkü savaşın boyutlarını görmek istedi. Orada İsrail'in durumunu görmek istedi ki buradaki İran'ın frene basmasının başka bir sebebi de var. Olası İsrail kara operasyonunun bir başka sürece ertelenmesi, yani hemen yapılmamış olması. Bunun ben kış aylarında yapılabileceğini düşünüyorum. Burada İsrail ordusundaki az önce bahsettiğim çok başlılık, oradaki İsrail elitleriyle, İsrail siyasetiyle İsrail ordusu arasında veya İsrail istihbaratı arasındaki genel bir koordinasyonsuzluk ve İsrail'in bu verdiği güvenlik açığı, istihbarat açığı İsrail'de büyük bir güven bunalımı yarattı. Ve bunun giderilmesi ve İsrail ordusunun yeniden savaşabilecek kapasiteye geri dönmesi, uzun süreli savaşabilecek kapasiteye geri dönmesi olası kara operasyonunu da geciktirdi. Bu da İran'ın adımlarını daha da sağlam atması ve daha bölgeyi, savaşı daha da güneye, yani Hizbullah tarafına yaymamasını beraberinde getirdi. Eğer bu savaşta bir ateşkese varılabilirse, savaş dairesinin genişlemesi halinde kazanabileceklerinden daha çok fazlasını kazanabilecek İran. Çünkü bunu gördü. Savaştan ziyade müzakere masasının İran'a daha çok kazandırabileceğini gördü. Proxy güçleriyle müdahale etse de zaman zaman saldırılarda bulunsa da aslında müzakere masasının daha güçlü İran'ın lehine olabilecek bir olasılık olduğunu söyleyebiliriz ki yani daha önce de söylemiştik. Eğer şöyle bir eskiden eski dönemlerden kalma bir bölgede çok kullanılan bir söz vardır. Eğer barış istiyorsan savaşa hazır ol gibi. Ben bunu en başta da söylemiştim. Her ne kadar ortam gerilimli olsa da ben gerilimin bir süre sonra devam edeceğini ve bir süre daha devam edeceğini ve bir süre sonra herkesin makul bir zeminde buluşabileceğini düşünüyorum. Ama tabii burada esas sıkıntıyı Filistinli sivillerin çekmiş olması da cabası maalesef.
O zaman bölgedeki bazı, yani bölgeyi takip eden uzmanların, gazetecilerin söylediği en azından bir kısmının iddiası şöyle: bu ateş büyür.
Evet.
Fakat hocam sense bu çatışmalar belli bir süre daha devam etse bile bu ateşin o kadar büyümeyeceğini, bir müzakere masası kurulmasının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorsun. Bunu mu anlamalıyız?
Ya ben yani kısa vadede öyle olduğunu düşünüyorum ama şöyle bir, tabii ki burada biz Mehmet Bey ihtimaller üzerinden gidiyoruz. Yani bunu biraz daha çok uçarı şeylere varmadan ayağı yere sağlam basan analizler olarak söylemek istiyorum. İhtimaller üzerinden söylemek istiyorum. Bu neye dayanıyorum? Hem İranlı yetkililerin açıklamalarına, hem Gazze'deki duruma ve hem de İsrail'in iç politikadaki geldiği duruma dayanarak bu işin aslında biraz daha Netanyahu açısından da iyice zora girdiğini ve İran'ın da bir savaş istemediğini ve aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin de savaştan uzak durduğunu, ki hani Biden'ın bölgeye yönelik ziyareti aslında olası bir kara operasyonunu geciktirmek veya durdurmaya yönelikti. Bu da amacına ulaşmış gibi görünüyor şu anlık. Ama olası bir savaş durumunda yani İsrail tarafıyla sınırlı kalmadığını varsayalım veya Washington'ın da doğrudan savaşa girdiğini varsayalım. Bu da olasılık aslında. Ama ben müzakere olasılığını daha güçlü buluyorum. Çünkü geçen salı günü İran dini lideri her salı günü bir açık konuşma yapar. Bununla alakalı İran Ayetullah Hamaney ABD yönetimine hitaben bir konuşma yaptı. Ve bu konuşmasında eğer el yükseltirseniz hani neye niyet ediyorsanız o niyetle karşılık bulacaksınız minvalinde bir açıklama yaptı. Ben daha çok ona yoruyorum. Eğer bir müzakereye razıysanız biz ona da açığız ama eğer savaşla alakalı bir gerilim çıkaracaksanız biz gerilimin de tarafı olmaya hazırız minvalinde bir duruş sergiledi Ayetullah Hamaney. Onu hatırlıyorum, öyle bir şey söylediğini hatırlıyorum.
İran Dışişleri Bakanlığı sözcüsü de şey dedi, bu Amerikan basınında yer alan İran müdahale edecek iddialarını yalanladı. Müdahale etmeyeceğiz dedi, müdahale etmeyi düşünmüyoruz dedi. Bunu yine böyle bir İranlı yetkililerin şu anda yumuşak bir söylem kullanıyor şeklinde yorumlayabilir miyiz bunu?
Zaten bunu şuradan başlatıyoruz Mehmet Bey. Yani Hamaney'in açıklamalarına dayanarak bunları söylüyorum. Çünkü o en son sözü söyler ve İran'ın en net açıklamalarını siz oradan görebilirsiniz bence. Çünkü şöyle dedi Hamaney, yani konuşmasının devamında olayların gelişmesi veya bölgenin daha da bir gerilimli havaya girmesi ABD'nin İsrail'in bekasını korumak için sarf ettiği çabalar lehine olmayacak dedi Hamaney. Yani sabrını ve dayanma gücünü kaybetmeye başlayan halklar arasında bir patlamaya yol açmak oradaki İsrail'in bekasını da tehlikeye atabilir dedi. Ve ABD'yi bir an önce Gazze'deki askeri operasyonları durdurmaya çağırdı. Aksi takdirde İsrail'in varlığını da, geleceğinin, İsrail'in varlığının da ciddi tehlikeye girebileceğini söyledi. Burada şu önemli, ABD'ye yönelik bir çağrısı var ve bunu bölgedeki çatışmaları yumuşatmaya yönelik bir çağrı aslında bu. Bu açıdan ben bunun İran'ın artık bundan sonraki adımlarını da artık dikkatli atmaya başlayacağını ve bölgede ben tansiyonun yavaş yavaş düşmeye başlayacağını ümit ediyorum en azından. Her iki tarafın da şu an ne kadar da gerilim yüksek tutsalar da gelecek bir zamanda İsrail'i de Netanyahu'yu da makul bir zemine çekip ortak bir paydada buluşacaklarını düşünüyorum. Ya daha şunu konuşmadık Mehmet Bey, Hizbullah daha devreye girmedi. Yani savaş daha genişlemedi. Bu ABD'nin de İsrail'in de istemeyeceği bir şey. Çünkü savaşın genişlemesi demek İran'ın direkt olaya müdahale olması demek ve Hizbullah'ın da güneyden İsrail'i çevreleyebileceği bir durum söz konusu. Burada Mısır ne düşünüyor? Tabii diğer Suudi Arabistan, İsrail arasındaki o yakınlaşma tehlikeye girdi zaten, o artık rafa kalktı. Suudi Arabistan'daki iç politikadaki destek giderek azalıyor zaten, %1'lere %2'lere kadar düştü. Ama buna rağmen hem Muhammed bin Selman hem de İsrail yetkililer o yumuşamanın devam ettirilmesini istiyorlar diye düşünüyorum. Bu aklı selimin tekrar geri gelmesi, her ne kadar yarı demokrasi de olsalar bu ülkelerin artık bir an önce Filistinli insanların da hayatını dikkate alarak bir karar vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Bu yönde adım atacaklarını düşünüyorum, ümit ediyorum.
Peki hocam, bu bölümü toparlayalım isterseniz, ekleyeceğiniz bir şey yoksa.
Umarım yani ekleyecek fazla bir şeyim yok aslında. Çünkü ben İran'ın adımlarını takip ediyorum bundan sonraki süreçte. İran bu olayın önemli bir parçası olmaya devam edecek. Ve ABD'nin gerilimini yükseltme çabaları, ben ABD'nin bölgeye asker gönderme çabasını, asker gönderme girişimini bir gerilimin tarafı olmak değil de daha çok bir olayları yatıştırma amacı güttüğünü düşünüyorum. Çünkü ordunun birinci görevi caydırıcılık kuvvetidir bildiğiniz üzere. O yüzden Amerika'da bunu kullanmayı deniyor diye düşünüyorum. İran da bunun farkında. Direkt bir temas olmasa da her iki tarafta özellikle İran proxy güçleriyle bölgede var olmaya devam edecek. Olası bir savaş durumunda da proxy güçlerini kullanacak. Orası bir barış durumunda direkt Tahran olaya müdahale edip müzakere masasının bir parçası olmayı deneyecek diye düşünüyorum. Gazze'den olabildiğince, Gazze krizinden olabildiğince hem siyasi hem de askeri anlamda hem de bölgesel etkinlik anlamında kazançlı çıkmanın yollarına bakacak diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler. Konuşmaya devam edeceğiz. Pazar günü de bir canlı yayın yapacağız.
Evet, evet, evet.
Twitter üzerinden, daha doğrusu yeni adıyla X üzerinden. Orada da konuşmaya devam edeceğiz. Soruları olanlar yorumlara yazabilirler. Biz de önümüzdeki programlarda konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz.